Yani bunların hepsini ben kendim getirmedim. Eski teşkilatla bu işi yapmaya çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki bazı alışkanlıkları kırmak da oldukça zor oluyor. Bazı bağları koparmak da zor oluyor. Birinci zorluğumuz bu. Biraz da çok fazla üzerine gittiğiniz zaman karşınıza toplumsal direnç şeklinde, gruplar halinde çıkmak gibi bir eylem görüyorsunuz. Ve de bütün bunları yaparken de mutlaka arkanızda polis desteği almanız gerekiyor. Polis olmadığı zaman sizin seyyar satıcıya yapacağınız şeyler de çok sınırlı kalıyor. Hatta onun ötesinde bir toplantıda da ticaret odasındaki bir konuşmamda da belirtmiştim. O günden başlayarak halen de devam eden bir uygulamamız var. Artık seyyar satıcının aldığımız malını iade etmiyoruz. Kesinlikle iade etmiyoruz. Artı seyyar satıcının malını getiren ekibe bu yıl herhalde biraz arttırırız, 100 bin lira. El arabasını yakalamışsa 250 bin lira da zabıtaya ödül veriyoruz vakfımızdan. Oldukça da ciddi miktarlar bizim için bu tutuyor. Şimdi az önce anlattığım halkla ilişkiler ünitesiyle birlikte bir sistem daha geliştirmeye gayret ettik. Bu sistemin hazırlıklarını tamamladık. O sistemde mümkün olduğunca yerinden yönetime yönelmek istiyoruz. Yani ben işte Pierre Loti'nin başındaki belediye binasında oturuyorum ama bu arka sokaktaki olaydan mevcut sistem içerisinde pek fazla haberim olmuyor. Haberimizin olması için ne yapmak lazım? Bölgeleri mahalle bazında bir sorumluluk alanı haline getirdik. 33 mahallemiz var. 33 tane sorumluluk alanı yaptık. Bunun her mahallenin başına da bir zabıta getirdik. Mahallenin büyüklüğüne göre ve zabıta sayımıza göre her mahallede birkaç tane zabıta görevlendirdik. Oranın sorumlusu o. Bunların emrinde yeteri kadar temizlik işçisi var. Ayrıca bunları fahri olarak kontrol edecek, bunları denetleyecek halktan da bir yönetim kurulu oluşturuyoruz mahallelerimizde. Mümkünse de her cadde veya sokakta da bu işe hevesli olan, bir şeyler yapmak isteyen, sokağının daha temiz olmasını arzu eden, yanlışlık yapanların da bir an önce cezalandırılmasını arzu eden ama çaresiz kalan vatandaşlarımıza el ele vermek istiyoruz. Ve önümüzdeki yılbaşından itibaren, bu yılbaşından itibaren mahalleleri teker teker toplayacağız. O mahallede bu işe gönül vermiş vatandaşlarımız ve o mahalledeki bizim görevlilerimiz. Bunların yine birkaç mahallenin başında da bir tane sorumlu meclis üyemiz. Yani onlar da seçilmiş, onlar da size karşı sorumlu ve yine o mahallenin muhtarı. Dolayısıyla Zabıtamızı, sorumlularımızı halkımızla tanıştıracağız. Sıkıntıları birinci ağızdan ilgili zabıtaya, ki her gün mümkünse onu ziyaret edecek. Sıkıntıları zabıtamız kanalıyla halkımız kendisi çözecek. Çünkü onun emrinde çöpçüsü de var. Hatta o bölgede çöp aracı da var. Alo dediğinde veya anons ettiğinde gelecek çöp araçları da var. Acil olan problemleri bu şekilde çözeceğiz. Çözemediklerimizi halkla ilişkilerde hattımız var. Az önce verdiğim hatta bildirmek mümkün olacak. Yine bu mahalle başkanlarına, her mahallede de bir başkan belirleyeceğiz. Mahalle başkanlarına özel bir telefon vereceğiz. Bir de muhtarlara vereceğiz. O telefon kanalıyla birinci elden, yani halkla ilişkiler danışmanımızın veya halkla ilişkiler müdürümüzün bizzat ilgileneceği, artık eğer mahalle başkanımız bizi arıyorsa o mahallede sorunu çözememiş demektir. Birinci derecede halkla ilişkiler danışmanımız bununla ilgilenecek. Dolayısıyla çalışan çalışmayan zabıta, iş yapan yapmayan insan, vazifesini doğru dürüst yapan yapmayan işçimiz ve o bölgede faaliyet gösteren fen işleri ekibinin ne hangisinin düzgün, hangisinin yamuk, hangisinin becerikli, hangisinin vazifesine sadık olup olmadığını bizzat halkımız denetleyecek ve biz de ona göre yönümüzü belirleyeceğiz. Bu konuda ben özellikle herhalde Sayın Mehmet Zelzele bu gruba mutlaka girecektir. Tamam mı? Kurultay Sokağı mesela diyeceğiz ki Mehmet Zelzele abimiz oranın sorumlusu. Orada işportacı yahut halkı rahatsız eden bir unsur varsa zabıtaya diyecek ki bak şu adam şunu yapıyor. Buna niye geliyoruz? Halkımızla el ele verirsek, özellikle belli kültür düzeyinin üzerinde, bundan da en çok zarar gören grup olarak turizm sektörüyle el ele verirsek biz buradaki zorlukların büyük bir bölümünü aşacağımıza inanıyoruz. Onun için bu toplantıyı öncelikle turizmcilerle yapmayı uygun gördük. Sokağın başında bir tane lokanta var. Akşam saat 1 olduğu zaman getiriyor sokağın başına ne kadar artan bilmem kuru fasulye varsa olduğu gibi boca ediyor. Yani adam, kardeşim bunun suyunu süz, geri kalan da bari bir poşete koy, ağzını bağla. Yok hayır. Bunun ötesinde bir zorluğumuz daha var. Bizimki kadar çalışkan, becerikli, organize bir temizlik müdürlüğü yok.
Artı onu da ifade edeyim. Temizlik işlerinde, çöp toplama işlerinde biz özelleştirdik. Evvelden 20 milyara mal ettiğimiz işi şimdilik yaklaşık 5,5 milyara ihale ettik. Aylığı 15 milyar lira da oradan karımız var. Yani devlette yapılmayı arzu ettiğimiz işlemi fiilen biz Eminönü Belediyesi'nde de başlatmış olduk. Hantal, sırtını bir takım kanunlara dayamış, aybaşı gelsin de maaşımı alayım diye düşünen insanın bizim Eminönü Belediyesi'nde yeri çok dar. Onlar mutlaka ya çalışacak ya da bizim belediyemizden başka bir yere gidecek. Hızla o sisteme doğru gitmeye gayret ediyoruz. İşte az önce verdiğim örnek gibi o lokantacı gelip de bu çöpü oraya atıyorsa Mehmet abimiz bize bildirdiğinde önce tabii belki nezaketen lokantacıya yahut zabıta vasıtasıyla lokantacıya söyleyecek. Adam iflah olmuyorsa biz o lokantanın veya o firmanın gereğini kendi usullerimiz çerçevesinde yaparız. Niçin bundan dertliyim? Çünkü şundan dertliyim. Bazı belediyelerde, belki birçoğumuzun oturduğu yörede haftada 2 gün çöp aracı gelir. Ve o gün kapıcılar, o gün millet bilir, çöp aracı saat 10'da gelecektir. Saat 9'da çöpünü çıkarır. O görüntü bir saat falan kalır. Çöp toplanır, atılır. Nasıl toplanır? İşte ben Ataköy'de oturuyorum. Orada gayet güzel organize ediliyor bu. Herkes bir poşete koyuyor. Kapıcı da bunların hepsini bir büyük poşete koyuyor, çıkartıyor. Yani insan özeniyor. Burada belediye başkanı olmaktan sonra da çöpçü olmayı yeğliyorum bazen. Gerçekten son derece kültür düzeyi de yüksek olunca ve halk da organize olunca netice güzel oluyor. Peki bizim burada ne oluyor? Bizim bütün sokaklarımızda her gün çöp toplanıyor. Bakın bunun bize yüklediği çok ciddi bir maliyet var. Her gün çöp toplanıyor, yetmiyor. Çöpü biz ne zaman topluyoruz? Gece topluyoruz. Diyoruz ki esnafımıza, akşam sen temizliğini yap, dükkanını kapat. Kapatmadan önce ne pisliğin varsa getir dükkanın önüne koy. Götürüp sokağın başına da yığma. Gerek yok. Ama akşam çıkar. Biz akşam o çöpü alıyoruz. Gece çöpü alıyoruz. Sabahleyin saat 10'da bir bakıyoruz ki aynı yere bir daha çöp konmuş. Anonslar manonslar bilmem neler, yani bizim bir telsizi dinleseniz halimize acırsınız. Onu aldırıyoruz. Saat 1'de bir çöp daha. Saat 3'te bir çöp daha. İnanır mısınız bazı sokaklarımıza o çöp araçları 4 defa giriyor, 5 defa giriyor. Ama yine de baş edemiyoruz. Baş etmenin yolu da dediğim gibi hepimizin bu işe sahip çıkmasıyla mümkün. Çünkü oradaki manzarayı O sıkıntıyı en çok yaşayan sizlersiniz. Medeni dünyada olduğu gibi el ele verip bunu mutlaka halletmemiz lazım diye düşünüyoruz. Sizi sıktığımın, yorulduğunuzun farkındayım. Kısaca ana hatlarıyla Mehmet abi geleceğim. Bir iki yaptığımız şeylerden bir iki ana başlıklarıyla daha bahsedeyim. Yine belediyeler içerisinde en modern işçi tesislerini yaptık Edirnekapı'da. 14 dönüm üzerine işçilerimizin sıcak duşlarını alabilecekleri, kafeteryasından bilmem basket sahasına kadar düşünülen büyük bir Edirnekapı kompleksini yaptık. Onu hizmete soktuk. Geçtiğimiz yıl Eminönü belki ilçelerin bu yönden en şanssızlarından biri olmasına rağmen 5000 adet ağaç diktik. Bütün ağaçlarımıza birer numara verdik ve biz o numaralar vasıtasıyla bu ağaçların hangi ağacın nerede olduğunu, cinsinin ne olduğunu, yaşının ne olduğunu, en son ne zaman budandığını ve muhtemelen ne zaman budanması gerektiğini de Orman Fakültesi ile birlikte takip ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, bir sıkıntımız daha var. Maalesef Eminönü'nde ikamet eden aileler İstanbul'un en fakir aileleri. Gerçekten en fakir insanlar burada oturuyor. Tabii imkanlarımız ölçüsünde o fakir ailelere de yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Yine aranızda otelci olan Necdet Bey'in de yönetim kurulunda olduğu vakfımız vasıtasıyla fakirim diye bize müracaat eden bütün ailelerin evine gruplar gönderdik ve onları da aynı sizin yıldızlar gibi 5 yıldızlı, 4 yıldızlı, 3 yıldızlı fakirliğinin cinsine göre, fakirliğinin boyutuna göre yıldızladık ve en fakir aileleri tespit ettik. Yaklaşık 2000 aile var ki ekmeğe muhtaç bölgemizde. Şimdilik bunların 1200 tanesi çok mağdur durumda. Onlara çeşitli bahanelerle onları üzmeden, özellikle de dini bayramlarda, yılbaşında veya biraz da palazlandığımız dönemlerde gıda yardımı yapıyoruz. Şu anda da her ay 100 kilo civarında her aileye kömür yardımı yapıyoruz. Belediyemiz ve vakfımız bu konuda el ele çalışıyor. Okullarımızın durumu içler acısı. Orada da yine vakfımız kanalıyla çocuklarımızın daha sağlıklı bir ortamda eğitim alabilmeleri için özellikle de tuvaletlerden başlamak üzere katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. Yurtlar da çok yaygın bölgemizde. Bütün yurtlara Eminönü Hizmet Vakfı birer profesyonel çamaşırhane kuruyor. Bekarlarımızın çamaşırlarını daha rahat yıkayabilmeleri için. Onun haricinde yine Bildiğiniz gibi Eminönü Belediyesi olarak bölgemizin turistik karakterine uygun bir takım kültürel ve sosyal faaliyetlerde bulunmaya gayret ediyoruz. İşte bu yazın düzenlediğimiz Uluslararası Folklor Festivali Sultanahmet'te onu düzenledik. Ondan önce 200 tane çocuğu sünnet ettirdik. Yine bu ayın 22'sinde davetiyelerde size ulaştı. Onların posterleri de var. Getirdiniz mi posterlerini Ceyhun Bey? Onlar da gelsin. Şebi Arus töreni düzenledik. Abdi İpekçi'de Hazreti Mevlana'nın 722. ölüm yıl dönümü vuslatı nedeniyle bir güzel sema töreni ve Ahmet Özhan konseri düzenledik. O gün eğer turistlerinizi, otellerinizdeki misafirlerinizi de alır gelir, bizim misafirimiz olursanız herhalde onlara bedava, ücretsiz güzel bir gece yaşatırız veya en azından tur şirketleri böyle bir şeyi organize ederse onlara böyle bir hizmeti vermekten de son derece mutlu oluruz. Arkadaşlar notları hazırlayın dediğimde sıkıntılarımız diye bir başlık atmışlar ama burada sıkıntılarımızı büyük oranda ben size izah ettiğimi zannediyorum. Yine bu arada bir yıl önce bilindiği gibi bölgemiz kasıtlı olarak ve de sadece siyasi nedenlerle sit alanı ilan edildi. Bir yıldır her türlü emlak gelirinden de belediye olarak mahrumuz. Bu gelir gider dengesi açısından son derece önemli bir gelir kaybımız da oradan oldu. Bizim belediye olarak ona bakış açımız da şuydu. Yani Eminönü'nün tarihi ve turistik bir bölge olduğu hepimizin malumu. Bunu da inkar etmiyoruz. Biz bölgemizdeki turistik özelliği olan eski eserlerimize veya şahsa ait eski eserlerin kurul tarafından projelerinin onaylanmasını, hatta onun sağında solundaki binaların da kurul tarafından gözden geçirilmesini kabul ediyoruz. Bütün bu projeleri de kurula seve seve gönderiyoruz. Zaten iptal edilen, Mimarlar Odası'nın müracaatıyla iptal edilen planların da kuruldan geçmiş bir plan olduğunu ve onlar tarafından tasdik edilmiş olduğunu biliyoruz. Hayır. Şimdi bunların istedikleri Eminönü'nün tamamını sit alanı ilan edelim. Kardeşim, Laleli'nin özellikle Ordu Caddesi'nin altını siz sit alanı ilan etseniz ne olur, etmeseniz ne olur? Peki sit alanı ilan ettiniz. Süleymaniye'yi sit alanı ilan ettiniz, ne oldu? Can Kurtaran'ı sit alanı ilan ettiniz, ne oldu? Hepsi harap vaziyette. Eskisinden çok daha kötü. Ha, bir şey yapmak istiyorsanız gelin birlikte yapalım. Ne yapalım? Bir kurul var. Kurulda 5 kişi var. 5'i de üniversite hocası.
Bunların uygulama ile hiçbir ilgisi yok. Sadece masa başında kağıt üzerinde düşünen insanlar neyin ne olması gerektiğine masa başında karar veriyor. Peki ne oluyor? Bir kurul haftada 2 gün sadece öğleden sonra 2 saat 3 saat toplanıyor. İstanbul'un 7 büyük ilçesinin meselelerine bakıyor. Dolayısıyla vatandaşımız gelip de müracaat ettiğinde biz kurula yolluyoruz. En kolay, en iyi şartlarda bir proje 6 ayda geliyor. Dikkat edin, 6 ayda o da torpili varsa. Gittiği halde yıllarca gelmeyen projeler var. Peki vatandaş ne yapıyor bu takdirde? Bakıyor ki kuruldaki iş uzun, kaçak, gizli, kapaklı bir takım eski eserleri tahrip etmeye başlıyor. Yani kurul faydalı olsun derken zararlı olmaya başlıyor. Bizim ifademiz şu. Diyoruz ki Eminönü ile ilgili Eminönü'nden sorumlu bir kurul oluşturun. Benim verdiğim mesai kadar o da mesai versin. Haftanın 5 günü sabahtan akşama kadar o da gelsin. Benimle mesai versin. Ve bu işler hızlansın. Hızlandığı takdirde biz buna varız. Yoksa şimdi düşünün, bu otelin gene tarihi bir vasfı var. Ama yine Mehmet abiye takılacağım. Mehmet abinin otelinde bir çerçeve değiştirmeye kalksa projeyi verecek içeriye. Projeyi beyefendiler görecekler, onaylayacaklar. Ondan sonra gelecek, çerçeve değiştirecek. Zaten biz yumurta kapıya gelmeden iş yapmayan milletiz. Çerçeveyi değiştirecekse belli ki o çürümüş. Beklemeye sabrı olmayan bir iş. Bizim ifademizde dedik ki Eminönü'ne ait bir kurul oluşturun. Her gün mesai versin. Bu kurula biz de yardımcı olalım. Hatta bunlara maaş problemi varsa kendi kadromuzdan da bunları finanse edelim. Ama maalesef o konuda gerekeni yapmadılar. 1/5000'lik planımızı iptal ettirdiler. Anakent Belediyesi'ne de bütün baskılarımıza rağmen 1/5000'lik planlarımızı yapmak konusunda ciddi bir çaba görmediğimizi de burada ifade etmek istiyorum. Şimdilik çok acil durumlarda geçici yapılanma koşullarıyla bir şeyler yapılmaya gayret ediliyor. Şimdi sevgili misafirlerimiz, bizim talebimiz, bütün bunlardan sonra bütün misafirlerimizden talebimiz şu. Sizlerle el ele, omuz omuz olmak istiyoruz. Bu işleri birlikte götürebilmeyi arzu ediyoruz. Sizin de ne kadar sıkıntı içinde olduğunuzu biliyoruz. Burada siz derken ben bütün turizm sektörüyle uğraşan otelcilerimizi, hatta burada iş yeri olan, dükkan olan insanlarımızı kastediyorum. Ama en çok size güvendiğim için öncelikle bu toplantıyı sizinle yapmayı arzu ettim.
Bu mali tablo içerisinde dediğim gibi 113 milyar lira resmi gelirimiz var. Bu arada ifade edeyim ki işte son memurlara yapılan zamlarla bu kadar işçinin işine son vermemize rağmen aylık maaş tutarımız 32 milyar 515 milyon lira. 32 milyar 515 milyar lira her ay maaş ödemek zorundayım. Tabii aranızda canı yanan bazı esnaflarımız da, bazı otelcilerimiz de olabilir. Ama biz bazı yardımları talep ederken başka çaremiz kalmadığı için talep ettiğimizin bu mali tabloyu her şeye rağmen eski günler geri gelmesin gibi bir çabayla bu işe girdiğimizi, bu işe girerken belki son derece sevimsiz bir insan olduğumuzu da bilerek yaptığımızın sizin tarafınızdan takdir edileceğini umuyorum. Çünkü maaş tutarımız dediğim gibi 32 milyar 515 milyon lira. Mart ayında işçilerle tekrar masaya oturacağız. Bu rakam en iyi şartlarda Mart ayından sonra 40 milyar lirayı bulacaktır. Bu demektir ki 500 milyar lira benim sadece 500 milyar lira maaş giderim olacak. Ha bu arada sizleri, büyükleri abim, benim yaşıtım olanları da kardeşim olarak değerlendiriyorum. Bana da akıl verirseniz, bu işi Ahmet Bey şöyle çözebiliriz derseniz paradan benim için daha kıymetli. Ben üretebildiklerimi, bulabildiklerimi maksimum oranda bulup çözmeye gayret ettiğimi belirtmem lazım. Evet, başka bu notlardan belki sorular olacaktır. Sorular bölümünde tekrar o konulara geliriz. Ama bizim ricamız sizinle bir kere iyi bir diyalog içerisinde olmayı arzu ediyoruz. Ve çöplerinizi lütfen talimat verirseniz akşam 19 ila 22 saatler arasında çıkartınız diyoruz. Turist kafilelerini getiren otobüsler veya herhangi bir şekilde gelen su kamyonları varsa bunlar işini bitirdikten sonra otelin önünde park etmesin ve gideceği yere bir an önce gitsin diyoruz. Bir sıkıntımız daha var. İnşallah o konuda belediye olarak etkinliğimiz yılbaşından sonra Ümitle beklediğimiz yeni bir iktidarın desteğiyle çözebileceğimizi zannediyorum. Maalesef özellikle de Küçük Langa bölümünde artan bir fuhuş eylemi var. Yani sanki eski Beyoğlu'nu andırır tarzda bir takım yerler gelişmeye başladı. Ve bunların önemli bir bölümü de maalesef yıldızlı oteller. Biz yetkilerimizi de zorlayarak bu yıldızlı otellerin birçoğuna müdahale ediyoruz. Önemli bir bölümü bölgemizi de terk etti. Bunlar için ne yapabiliriz? Çünkü onların getirdiği leke inanın bizden daha çok sizlere. Yani Laleli'de otelim var dediğiniz zaman bazı insanların böyle müstehsi bakışlarını ben görür gibi oluyorum. O konuda bir şeyler yapmamız gerektiğine inanıyorum. Çevre toplumumuz açısından, yeni yaşam tarzı açısından son derece önemli bir kavram. Bu konuda doğalgazı olan otellerimizin, yani yolundan doğalgazı geçen otellerimizin bir an önce doğalgaza bağlanmalarını, onun haricinde kalitesiz kömür veya yakıt kullanmamalarını, bu konuda biz her türlü yardıma ve desteğe hazır olduğumuzu belirtiyorum. Eğer bizden yardım talep ederseniz resmi belgeli kömür alımında size aracılık ediyoruz. Hatta kamyonlarımızla ücretsiz bunları taşıyoruz. Binaların dış görünüşlerinin mümkün olduğu kadar temiz olması için elinizden birçok şeyin geleceğine inanıyoruz. Disko barlarda gürültü sınırının aşılmamasını özellikle biz rica ediyoruz. Bir de bir sıkıntımız daha var. Bu cüruf meselesi, yani kömür kullanan otellerimiz lüzumlu lüzumsuz uygun olan zamanda veya değişik zamanlarda cüruf çıkarıyorlar. Dolayısıyla o cürufu da biz kendi çöp araçlarımıza alamadığımız için bir müddet onlar orada kalıyor. Diğer araçlarla gelmemiz gerekiyor. Bizim bunu organize edinceye kadar zaman geçiyor. Arasına çöp karışıyor derken son derece çirkin görüntüler oluyor. Bu konuda cüruf alınması aslında belediyenin vazifeleri arasında değil. Alırken de bunu bir bedelle alır. Ona bedel öderiz derseniz son derece memnun oluruz. Ama ödemeyiz derseniz de burada belli günleri kararlaştıralım. Sadece o günlerde çıkartın. Ben de o günler kamyon çıkartayım veya bize bildirirseniz o günler özellikle size kamyon yollayalım. Hiç birikmeden mümkünse direkt bunları kamyona atın. Yani çıkartırken de çok ciddi rahatsızlık duyarak çıkarttığınızın farkındayım. Yani acaba yakalanır mıyız yahut başka türlü bir sıkıntı olur mu gibi düşündüğünüzün farkındayım. Bir de Otel önlerinde bir takım iyi niyetle düzenlemeler yapılıyor. Özellikle de otoparka mani olmak için vatandaşlarımızın çok değişik şekillerde saksılar yahut işte beton bir takım malzemeler koyduklarını tespit ediyoruz. Onları da bize bildirirseniz hepimiz için, bölgemiz için klasik, standart bir uygulamaya gitmemizde en azından tek tip bir çiçeklik alıp koymamızda fayda vardır diye düşünüyoruz. Bu konuda bize yardımcı olan ve gerçekten şehir mimarisi konusunda deneyimi olan değerli bir arkadaşımız da aramızda Mehmet İzli Bey mimardır ve bu sokaklarımızın yeniden düzenlenmesi konusunda da bize yardımcı oluyor. Sokaklarımızın düzenlenmesine gelince anlattığım gibi az önceki mali tablo içerisinde biz Eminönü Belediyesi sınırları içerisinde çok geniş bir alanda çok kapsamlı bir çalışma yapmamız mümkün gözükmüyor bu mali tablo içinde. Yani sizin bu kanunlarla, bu imkanlarla çöpünüzü toplayabilirsem Allah razı olsun demenizi bekliyorum. Yani önümüzdeki yıllarda da. Ama Ahmet Bey gelin el ele bir şeyler yapalım diyorsanız ben sonuna kadar sizinle birlikte hareket etmeye, sizinle el ele omuz omuza bölgenizdeki, sokağınızdaki, caddenizdeki sorunları çözmeye hazır olduğumu beyan ediyorum. Nitekim Sayın Bakanımla bundan önceki görüşmemizde ve bu toplantıyı organize ettiğimiz görüşmemizde de dedik ki bazı sokakların durumu gerçekten çok kötü. Biz buralarda bir şeyler yapmak istiyoruz. Yaptığımız şey de iğreti sadece günü kurtarmak anlamında olmasın, güzel şeyler yapalım, yıllarca kalsın ve bir defa yapalım. Bunun için de ne yapabiliriz diye düşündük. Sayın Bakanım dedi ki Mehmet Zelzele Bey bir tarafta, ben de bir tarafta, gelin bizim arka sokağa, Kurultay Sokağı'nda ilk denemesini yapalım ve de herkes cephesine isabet eden kadarıyla bu masrafa katılsın, resmi olarak belediyeye ödeyelim ve biz yaptıktan sonra da el ele buraya sahip çıkalım. Yani bunu yükü bölüştürürsek bu konuda herhangi bir sıkıntı belediyeye olmaz. Siz de böylece organize etmiş olursunuz. El ele Eminönü'nün büyük bir bölümünü de böylece turistik ilçemize yakışır hale getirebiliriz dedi. Biz de ondan aldığımız cesaretle ilk uygulamayı Kurultay Sokak'ta başlattık. Yine otelcilerimizden, esnafımızdan talep gelmesi halinde talep gelen sokağa öncelik vererek Ve de düzenlemeyi arkada buradan çıktıktan sonra görmeniz mümkün. Başlangıcıdır. Ufak tefek bazı aksaklıklar düzeltilerek devam edilecektir. Bu konuda da sizlerden talep gelirse bir bölümünü de biz karşılamak kaydıyla sokaklarınızda da güzelleştirmeye, oraya da belediye hizmetlerini getirmeye talip olduğumuzu ifade ediyor ve sabrınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.